Ülkücü kökenli bir zihniyete sahibim. Kısa ve net o gün ilk bu olayları çatalı kim attı?
Çatalı kim attı?
Reha Muhtar mı attı?
Diyorum.
Evet.
Erdal Acar.
Erdal Acar'dı değil mi?
Aa,
Helal olsun be Ali Eyüboğlu.
Ama çatal bıçak atanlar arasında Serdar Ortaç yoktu. Bakın.
Ben Avrupa'da program çekiyordum. Televizyon programı çekerken Gani Rüzgar Şavat'ı aradı. Ekin dedi böyle böyle bir proje var. Mustafa Kaya var yanımda, ona da veriyorum dedi. Telefonu verdi. Nedir dedi. Sen de dedi bu projenin içinde olur musun Ahmet Kaya'nın filmi deyince, oyuncu olarak.
Yapımcı olarak mı, oyuncu olarak mı?
Deyince ben böyle bak şimdi oraya geleceğim şimdi.
Ama hissem vardı.
Sonradan şey oldu. Abi ben ikide bir soruyorum. İzin alındı mı? Şimdi alındı dedi falan. Hatta çekim esnasında arkadaşım biri Yusuf Hayaloğlu'nun oğlunu aradı. O da bana verdi. Ya dedi, dedim ya abi dedi sen niye hiç beni aramadın dedi. Dedim niye, ne oldu? Abi dedi bunlar hiç izin almadılar bizden dedi. Sen de babamı oynuyorsun dedi. Ben orada böyle kaldım. Bir kere imza atıldı, şu oldu. İşin içine girildi.
Burada kandırıldın mı?
Tabii burada
Yani Gani Rüzgar Şavata Ekin'i kandırmış, izin aldım diye.
ya kandırmış,
Öyle.
Ya öyle ama.
yani şöyle pişmanlık duyuyorum.
Filmde oynadığın için mi?
Yani o filmde oynadığıma, müziklerim var.
Ahmet Kaya filminde oynadığım için pişmanım.
Bakın bu.
Pişmanım.
Ama ben benim tek üzüntüm burada bu filmde keşke en az eşinden ve kızından izin alınabilseydi.
E niye televizyona falan satılmadı?
Şunu merak ediyorum. O ödül gecesini nasıl yansıttınız? Filmde de gene günah keçisi Serdar Ortaç mı oldu? Onu çok merak ediyorum.
Yalnızca Serdar Ortaç değil ki.
O çok günah, hayır, çok, çok hakkı yenildi.
Sadece değil, hayır. Bakın burada
Mahsun Kırmızıgül aynısını yaptı.
Çok hakkı...
sadece Serdar Ortaç değil.
Rahmetli Nur Yerlitaş. İsimleri verelim mi tek tek?
Şimdi burada
Ben burada
Ver ver ver.
ben söyleyeyim size.
Sen o gecede miydin?
o gecedeydim. Şimdi bakın.
Anlat.
Sen o zaman o gecede, sen daha iyi o zaman biliyordun.
Hayır, şunu merak ettim. Filmde nasıl yansıttınız diye.
Bunlar var mıydı?
Bakın ben o gecedeydim. Yaklaşık 18-19 yaşındaydım. Hürriyet Gazetesi'nde magazin muhabiriydim. Ahmet Kaya ödül almaya çıktı. Kafama sıkar giderim şarkısını söylerken dedi ki bir Kürtçe şarkı yapacağım. Buna da bir klip çekeceğim. Bunu yayınlayan bir delikanlı illaki çıkar dedi.
Aynen.
O sırada böyle sesler falan yükseldi. Şarkısını söylerken bu tepkiler gelince Ahmet Kaya da biraz dozunu artırdı. Daha sonra <clears throat> işte böyle çatallar, bıçaklar falan. Serdar Ortaç da o anda sahneye çıktı.
Ama birileri Serdar Ortaç'ı kışkırttı.
Onu Serdar sahneye çıktı, 10.
O da var, filmde var.
yıl marşını söylemeye başladı.
Ama birileri onu
Ama çatal bıçak atanlar arasında Serdar Ortaç yoktu. Bakın şu gerçeği açıklayalım, anlatalım. Serdar Ortaç yıllardır bu ülkede günah keçisi ilan edildi. Adam konser yapamadı. Adam konserlerinde taşlandı. Ağzını burnunu kırdılar. Bakın yanlış şeyleri düzeltelim.
Ülkesinden mahrum ettiler.
Ya Seyhan ablacığım konserinde taş
Adam gurbette öldü.
O da gitti pis kadınla
attılar. Konserinde kafası...
Adam Sıla'da öldü.
evlendi işte.
Hı.
Onunla da mutlu olamadı. Adamın psikolojisi darmadağın.
Adamın konserinde taş attılar. Adamın kafası, vokalistin kafasına geldi.
filme yansıyan oradaki işte Bir haber spikeri filmin içinde bahsediyor.
Reha Muhtar.
Bilmiyorum. Haber spikerinin işte gidip de Serdar Ortaç'ı bilmiyorum ben şey isim olarak.
Haber spikeri Reha Muhtar, evet.
Yok, orada Reha
Reha Muhtar.
Çünkü filmde de zaten isim geçmiyor.
Muhtar vardı.
Tamam, Reha Muhtar'mış.
Gibi o zaten ilk şeyi çekiyor işte Mahsun'u da o çağırıyor. Mahsun Kırmızıgül'ü. İşte yani böyle bir
Aslında ilk provokatör Reha Muhtar'dı galiba.
Memleketim şarkısını bütün sanatçıları sahneye davet edip Memleketim
ya,
Efendim?
şarkısını söyletti.
Kısa ve net. O gün ilk bu olayları çatalı kim attı?
Çatalı kim attı?
Reha Muhtar mı attı?
Ben şunu söylüyorum. Reha Muhtar ikinci perdede Serdar'dan sonra sanatçıları toplayıp şarkıları söyletmesiyle öne çıktı. Onun öncesinde Serdar sahneye fırladı Ahmet'ten sonra.
Çatalı fırlatan kim? Net bilgi ister.
Serdar Ortaç çatal fırlatmadı.
Net, her şeyin altını çizerek hareket eder.
Serdar Ortaç çatal fırlatmadı.
Kim fırlattı?
Evet.
Net olun ya.
Erdal Acar, Nur Yerlitaş gördüm.
Nurettin de biliyor, Nurettin de biliyor, sen de biliyorsun, hepiniz biliyorsunuz.
Erdal Acar fırlatmış oluyor o zaman.
Erdal Acar mı fırlattı?
Ve Nur Yerlitaş da vardı. Yalan mıyım Nurettin abi?
İkisi mi?
Şimdi kadın öldü diye onun üzerine ihaleyi bırakırsınız. Erdal Acar'sa Erdal Acar deyin. Ben biliyorum, ben de Erdal Acar olduğunu biliyorum.
Alsan Haber Erdal Acar'ın masasından atılabilir. İki, Nezihe Kazanç ve Tunca Yönderler'in olduğu masadan atılabilir. Artı harika avcılar, Şenay Düdekler, Müge Anlılar, onların oturduğu masalar çok hareketli ve bunun gibi 3-5 masa olayı körükledi. Hatta ben diyorum ya,
Öbürü yönetmen kimlerdi?
rahmetli oldu Tunca Yönder, diğeri televizyon yönetmeni.
Tuncay Önder. Sevgili Ali Eyüboğlu merhaba, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Ahmet Kaya'nın o gün atılan Çatal ve Ahmet Kaya filminden konu buralara geldi. Nurettin Soydan şu an canlı yayınımızda. Dedi ki o tarihteydi. Ben dedim ki işte birkaç kişi içerisinde kaldı. Yani Müge Anlı, Şenay Düdek hareketli masalardı. Erdal Acar'a bir şey söyledi. Ama bunu net gören Ali Eyüboğlu'dur. Her şeyi bilen adam odur dedi.
Net gören değil, hatırlıyorsa o söylesin diyor.
Evet.
Erdal Acar.
Erdal Acar'dı değil mi?
Oo.
Helal olsun be Ali Eyüboğlu. Vallahi billahi.
İşte bravo.
Evet. İşte cevabı aldık.
Yılın müzik yıldızı olarak 10 sanatçıya ödül verdik. Onlardan biri de Ahmet Kaya'ydı. O da geldi, ödülünü aldım. Ödülünü cumartesi annelerine, birilerine daha adadı. Listede sırada şey vardı, Serdar Ortaç. Dedim ki Serdar Ortaç'ı davet et, ödülünü verelim dedim. Serdar Ortaç'ı o sunucu davet etti. Normalde Serdar Ortaç o yıl ödül almasını gerektiren şarkıyı söylemesi gerekiyordu. Söyledi ama sahneye gelirken birileri onu yolda durdurdu, bir şey söyledi. Serdar Ortaç onların gazına gelerek 10. yıl marşına başladı ve
o kimdi? Doğru.
O kimdi?
sahneye Reha Muhtar'ın organizasyonu, Reha Muhtar'dı yanılmıyorsam ona
O kimdi?
Evet, o da Reha Muhtar'dı.
yolda bir şey söyledi.
Evet.
Dedektif gibisiniz. Ne oldu?
Evet.
Hepsini çıkarttık.
Ve
Ama
Şimdi
ondan sonra
doğrular yani.
Evet.
aklına gelebilecek bütün sanatçılar çıktı.
İnsanların şu anda Ali Eyüboğlu şu anda Yapılan bu açıklama, bugünkü bir konuşma 20 senedir
Çok önemli. Çok önemli.
Sis perdesi
saklanan bir
20 senedir açıklanmadı bu konular.
kaldırdı. Sis perdesi kaldırdı.
şeyi açıkladığın için seni bir kere alnından öpüyorum Ali Eyüboğlu.
Evet.
Çok cesaretli bir adammışsın.
Evet.
Çatalı atan kişi Erdal Acar'dı.
Çok çok.
Ülkücü kökenli bir zihniyete sahibim. Bayrak, millet, vatan çok önemli tabii ki ama yaşam çok evrensel ve farklı noktalara insanları götürüyor.
Tabii.
Ve bazen çok köşeli olmak toplumu ayrıştırıyor.
Mesela Selda Bağcan ne dedi biliyor musun?
Yani
Ahmet Kaya dedi erken öten bir horoz hemen kellesini koparırlar dedi. Bizler de erken.
yok, ondan dolayı değil.
Onu ama Ahmet Kaya yürekliydi.
Toplumun maalesef ki toplum
Bunu erkenliğiyle yani bunu yüreklilikle dile getirdi.
maalesef bundan empati yaparak ve yani ben hayatım boyunca hep içimden geldiği gibi konuştum. O tarihteki zihniyetim belki Ertuğrul Özkök kadar olmamış dahi olsa kızgınlığım ve öfkem vardı Ahmet Kaya'yı algılayamamak. Çok yani insanın yalnızca kendi bulunmuş olduğu noktadan bakarak konuyu değerlendirmek, o kadar cehalet içerisinde bakmak, kör olmak, at gözlüğü takmak ve kendin gibi olmayanları kabul etmeme, hele benim gibi marjinal birinin, hele benim gibi topluma kendini, kimliğini, cinsiyetini, sözlerini kabul bulması için bir Jeanne d'Arc gibi, bir Rasputin gibi, bir devrimci harekatın içerisinde olması gereken birinin dahi bazen zaman zaman konjöktör, aynı Ali Eyüboğlu'nun söylediği gibi, konjöktör öyle bir farklı noktaya insanı getiriyor ki insanın dilini lal ediyor, düşüncelerini maalesef köreltiyor, duygularını, insanlarla ilgili duygularını dile getiremiyor.
Yanlış empoze ettiler bizlere.
Halbuki milliyetçilik kavramı yalnızca ülkücülüğe mahsus olmadığını, vatanseverliğin yalnızca işte MHP'den veyahut da İYİ Parti'den veyahut da sağ görüşlü insanların değil de sol görüşlü insanların da olduğunu toplumumuz buna angaje oldu. Yani etnik kimlik, coğrafya yapısının yalnızca o toprakta doğmaktan ibaret olduğu, ana detayına indiğinde Çanakkale'de eşit şartlarda hepimizin kan döktüğünü,
Savaştık.
Ve bir
insan olmanın aslında erdemli, hoşgörülü, kendinden olmayanları kabul etmek olduğunu maalesef ki çok geç anladık.
Çok çok acısını da yaşamış Seyhan Hanım. Söylediklerinizde Ekim
Ahmet de mesela benim arkadaşımdı ve o tarihte de arada sırada birbirimize de laf çakardık böyle bir ortamda olduğunda.
benim rahmetli babamın da arkadaşıydı.
Hani bir sigara sağlığa zararlı ama bakın konu burada hani bir slogan vardır.
Bir markayı söylerler. Hani o marka bilmem neli komünist komünistim falan. Hatta böyle espriler falan vardı, gülüşürdük. Sonra nasıl oldu da ayrıştık?
Bak
Nasıl oldu da cenazelerimizde birbirimize ağlarken, kına gecelerimizde göbek atarken, ellerimize kına yakarken nasıl oldu da bizi ayrıştırdılar? Ama toplum artık ayrışmak değil, birleşmek istediğine için bugün bizi kimse ayrıştıramıyor.
Allah'tan şimdi birlik ve beraberlik içindeyiz. Evet. Ekin de çok acı.
Ve bu misak-ı
Birlik ve
bak şimdi
milli misak-ı.
beraberlik içindeyiz artık.
burada bir tane şiir bak Seyhancığım.
Cahilmişiz ya, cahilmişiz.
Evet.
Artık dağdaki rojla konuşabilecek çok sözü var.
Ha.
Hep sen konuştun.
Efendim bugün 20 yıl sonra Ahmet Kaya ile ilgili bir itiraf geldi Ali Eyüboğlu ve gazeteci Nurettin Soydan ilk defa Al Sana Haber'de Ahmet Kaya'ya atılan çatalın Erdal Acalı olduğunu söyledi. Efendim biz bu coğrafyada bir karamadayız ve insanlara çatal yerine biz çatallarımızla o karavanadan kaşıklamak isteriz efendim. Çatal yerine baş tacı ettiklerimiz sanatçılara lütfen değer verelim.